İmzala Ademciğim. Otomobilsiz milyoner olur mu hiç?
Kuponlardan çıkacak bana.
O zaman birini bana verirsin. Hadi imzala elmasım.
İmzalayayım değil mi?
Hı?
İmzala tabii.
İmzala.
İmzala.
Hayırlısı olsun.
Gel bir deneyelim elmasım.
Ben kullanamam Müjde Hanım.
Aa, müjdanım yok bundan böyle.
Kullanamam Müjde.
Hele bir otur da arabadaki konforu gör.
Yapma kız gıdıklanıyor. <laughs>
Ben sana öğretirim. Bak, bu fren, bu da gaz pedalı. Gaza basınca gidersin, frene basınca durursun. Hadi gazla elmas.
Yapma kız. <laughs> Yapmasana.
Frene bas!
Fren, fren nerede ulan? Freni buldum Müjde. Müjde fren. Öldü mü kız? Müjde? Aa, bayılmış. 700 bin liralık kat, 1 milyonluk otomobil, otobüse binecek para yok. Ben milyonerim. Tabana kuvvet Adem, akşama varırım mahalleye. Milyoner, 50 kuruşum var. Şükran'ın memesi daha güzel. Ulan amca ben senin. Köşeyi döndün mü? Döndüm işte. Aha bunlar kat. Hacı bize kat sattı. Bunlar otomobil. Otomobili direğe çarptık. Ulan ne istiyor bunlar benden ya?
Adem!
Kapı açık Halil abi, itekle. Tabanlarım şişmiş, kusura bakma. <laughs> 1 milyona otomobil aldım. Cebimde 50 kuruş vardı, eve yayan döndüm. <laughs> 10 lira borç versene Halil abi. Bu çok ya. Neyse. <laughs>
Bu gidişi beğenmiyorum Adem, haberin olsun.
Benim elimde ne var ki?
Ulan masa mısın sen? O çeker, bu çeker. Ortada fol yok, yumurta yok. Bu kadar borcun altına girdin. Ya o kadar miras gelmezse?
Boku yedik.
Bok yemekle kalsan iyi ya, çuval çuval ye.
Kendileri veriyor.
İmzayı sen basıyorsun ama.
Evet. Canım, miras az gelse kuponlardan tamamlarım.
Kuponuna sıçtırma bana. İşin gücün hayal. Herkesinki hayal ya. Memleketçe kumara sıvanmışız. Hadi çoğunun parası var. Sen ne halt edeceksin hayallerin boşa çıkarsa?
Şükran var. Param olmasa da beni sever.
Bok sever.
Sevmez mi?
Hele bir meteliksiz kal da görürüm ben nasıl seviyormuş seni. Hadi eyvallah.
Ha, bizim gibilere çalışmadan kazanılmış paradan hayır gelmez arkadaş.
Ne edeyim Halil abi?
Senin işin zor arkadaş. Ben de şirketteki işi bırakayım diyorum.
Ne yapacaksın? Zengin olursam beraber iş yapalım he?
Hı. Bir fabrikaya işçi yazılırım.
Mahallemizin medarı iftiharı, tek umudumuz Sam amcanın yeğeni Adem Zengin'le kızımız Şükran'ı huzurlarınızda nişanlıyor ve ilelebet.
Uzatma, çabuk tak! Nişanlarını takmıyorum, baskın var, çabuk kapıyı tutun!
Çekilin, çocuğumu düşürecekler!
Durun, yapmayın!
Bırakın beni! Bırak! Çekil önümden! Bir dakika! Vicdansız! 3 aylık çocuğumla sokakta mı bırakacaksın beni?
Ben mi?
Tabii!
3 aylık. Oldu mu o kadar?
Hı? Kocamı alamazsın elimden şırfıntı! Şırfıntı sensin, sosyete orospusu!
Parmağımı koparacaksın hacı!
Çarşaflı kahpe, vicdansız! Bu çocuğun harcı!
Dur kız, müjde dur!
Geçiremiyorum oğlum!
Parmağımı koparacaksın ha!
Dur, geçmiyor!
Kimse nişanlımı elimden alamaz!
Çekmesene kız!
Geçiremiyorum namussuzu!
Geçir hacı sen de ya!
Bırak kocamı! Beni seviyor orospu!
Debelemle de geçireyim oğlum!
Oh ya, beni seviyor kahpe! Gel ulan buraya sen! Bana bak seni!
Of!
Sensiz!
Yapma! Benim için dövüşmeyin canım! Of parmağım! Hacı kendine gel! Ah!
Bacaklara bak, bacaklara!
Uf hacı kendine gel!
Oh be! Atın şu orospuyu dışarı!
Çıkmıyorum!
Nişanı taktık kızım!
Gözün aydın, miras gelmiş, Erol Bey seni aşağıda bekliyor.
Gelmiş ha!
Bırakın ulan kızı!
Çocuğumun babasını verin bana!
Sen de boşuna bağırma, Adem aşağıda.
Aşağıda mı?
Dümene geldik.
Damadım nerede? Nerede damadım?
Adem!
Kaçırdılar!
Ah, bittim vallahi!
Hadi hadi biraz çabuk ol.
Kaçırdılar! Damadımı kaçırdılar!
Telaş etmeyin, miras gelmiş.
Ha, nerede?
Gümrüğe yanaşmış vapur.